Merhabalar, Şekerpare'den Nefis Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve sunumu çok şık perde pilavı tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Tencereye iki çorba kaşığı tereyağını alıp eritiyoruz. Yarım su bardağından birazcık fazla bademi e, üç saat kadar sıcak suda beklettim ve kabuklarını soyduktan sonra bir kısmını ayırdım üzeri için. Tencereye ilave ediyorum. Benim bademlerim kavrulmuştu arkadaşlar. O yüzden fazla kavurmayacağım. Eğer kavrulmamış badem kullanacaksanız iki üç dakika kavurmanızı tavsiye ediyorum. üç su bardağı pirinci sıcağa yakın ılık tuzlu suda beklettim arkadaşlar. Onu da suyunu süzdüm. İlave ettim. Tel tel olana kadar kavuracağım. Arkadaşlar bademle birlikte fıstık da kullanabilirsiniz. Ben evde olmadığı için kullanmadım. Malum karantina günleri, sokağa çıkma yasağı olduğu için. Evet, pirinçlerimiz tane tane olduktan sonra baharatlarını ve tuzunu ilave ediyoruz. Baharat olarak karabiber, yenibahar, tarçın e, ekledim ve tuzunu da ilave ettikten sonra yarım saat kadar soğuk suda beklettiğim e, kuş üzümlerini de ilave ettim arkadaşlar. Şöyle birazcık karıştırıyorum. Kuş üzümünü yarım çay bardağı kadar eklemeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Daha önceden haşladığım dört tane tavuğun butunu da didikledikten sonra ilave ediyorum. Ee, arkadaşlar pilavın su miktarını kullanacağınız pirincin cinsine göre ayarlayabilirsiniz. Ee, benim kullandığım pirinç bir su bardağına bir buçuk su bardağı e, su alıyor. Ben yarım su bardağı daha fazla ekledim ki e, pilavımızı keserken dağılma olmasın, hafif içi nemli kalsın diye. Şimdi haşladığım tavuğun suyundan biraz tavuk suyu, biraz da normal su ekleyeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar benim pirincim bire bir buçuk ölçü su alıyor. Bazı pirinçler bire bir ölçü alıyor. Ee, pir, kullandığınız pirince göre su miktarını ayarlayabilirsiniz. Kullandığım malzemeleri de açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Pilavımız pişerken biz de hamurunu hazırlayalım. iki adet yumurtaya üç çorba kaşığı yoğurt, bir çay kaşığı kadar tuz, bir paket kabartma tozu ve üç çorba kaşığı da sıvı yağ ilave ediyoruz. Öncelikle bu malzemelerimizi bir tel çırpıcıyla güzelce karışana kadar karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra arkadaşlar yavaş yavaş un ilavesi yapacağız. Ben toplamda üç su bardağına yakın un kullandım ama lütfen kontrollü ekleyin. Kullanılan yumurtanın boyutuna göre e, bu ölçü değişebilir. Hafifçe ele yapışan bir hamur olacak. E, yani ele yapışıyor. O yüzden daha fazla un ilavesi yapmayın. Sert bir hamur elde etmeyin. Yoksa dış yüzeyi e, çok sert olur ve kesmekte zorlanırsınız. Evet, un ilave etmeye başladık. Öncelikle iki su bardağı ekledim. Hamur kıvama geldikten sonra tezgahımızı unluyoruz ve hamurumuzu alıyoruz. Tekrar üzerinde unladıktan sonra oklavayla açabildiğimiz kadar ince olacak şekilde açıyoruz. Dilerseniz hamuru açmadan önce hamurun üçte birini ayırıp da onu da sonradan açabilirsiniz. Ben e, kenarlarını kestikten sonra e, hamuru tekrar üzeri için açtım. Ben böyle bir kelepçeli kalıp kullandım arkadaşlar. Öncelikle tereyağı veya margarinle kalıbımızı güzelce yağladıktan sonra e, bademleri yapıştırıyoruz ve buzdolabına kaldırıyoruz pilavımızı yapmaya başlamadan önce ki e, yağ donsun ve bademler yapışsın. Hamuru yerleştirdiğimizde bozulmasın. Hamuru dikkatli bir şekilde yerleştirdikten sonra pişirdiğimiz pilavımızı ilave ediyoruz. Pilavımızı yerleştirirken arkadaşlar hafifçe üzerine bastıralım ki keserken dağılma olmasın. Bütün pilavımızı kalıbımıza döşedik. Şimdi artan hamurları kesiyorum ben. O kısmını da tekrar açtım üzeri için.
Kenarlarını da kapatıyoruz. Orta kısmını da açıyoruz. Ve önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Ben yaklaşık otuz dakika gibi bir sürede pişirdim ama bu fırının özelliğine göre değişebilir. Ee, üzeri çok çabuk kızarıyor. Üzeri kızardığında hemen almayın arkadaşlar. Bu sefer de alt kısmı beyaz kalabilir. O yüzden, e, üzeri kızardıktan sonra üst ayarını kapatıp biraz da altını kızarmasını bekleyebilirsiniz. Perde pilavımız pişti. Kalıptan çıkardık. Ve artık sunum zamanı. Gerçekten çok lezzetli, e, ve sunumu çok şık bir pilav. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tariflerimden anında haberdar olmak için de mutlaka bildirimleri açın arkadaşlar. Bugünkü tarifimin de sonuna geldik. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.